Yiyecekler üstüne öldürücü maddeler sürerler. Şu insanoğlu denen yaratıklarla uğraşmak zordur. Biraz sonra tuzak ve zehrin ne demek olduğunu sana göstereceğim. Ha, aklımdayken söyleyeyim. Bir de baş düşmanımız olan biri vardır. Hani balkona çıkıp keyifle kuyruk sallayan uzun parlak tüylü yaratık var ya. Küçük fare hemen atılmış. Evet anneciğim, geçen gün o güzel hayvanı gördüm. Uzun tüylerinin arasında yatmak ne tatlı olurdu diye düşündüm. Bir de güzel sesi var ki bayıldım doğrusu. Sakın ha, ona yanaşmayasın. Küçük fare şaşırmış. Niçin anneciğim? Çünkü o bizim en büyük düşmanımızdır. Parlak tüylerine, güzel sesine aldanma. İki kardeşin geçen sene aldandıkları için ona yem oldular. Benim peşime de tam 4 defa düştü. Bir keresinde az daha yakalanıyordum.